Almanya ile devam edelim. Almanya Başbakanı Angela Merkel yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle Avrupa Birliği'nin kuruluşundan bu yana en büyük sınavla karşı karşıya bulunduğunu söyledi.
Meine Damen und Herren, nachdem ich mich schon
Almanya Başbakanı Merkel, Başbakanlıkta yaptığı açıklamada koronavirüs salgınının tüm Avrupa Birliği üyelerini etkilediğini belirtti. Bana göre Avrupa Birliği, kuruluşundan bu yana en büyük sınavla karşı karşıya bulunuyor diyen Merkel, Avrupa'nın bu krizden güçlü şekilde çıkmasının tüm ülkelerin yararına olacağını ifade etti. Avrupa'nın durumu iyi olduğunda Almanya'nın da durumunun iyi olacağını vurgulayan Merkel, bunun daha güçlü Avrupa ile mümkün olabileceğinin altını çizdi. Merkel, aynı para birimine sahip ülkelerin krizden daha fazla etkilendiğine dikkat çekerek bundan dolayı Avro grubu ülkelerinin maliye bakanlarından kriz döneminde alınacak tedbirlerle ilgili öneriler sunmalarını istediklerini aktardı. Kriz döneminde Avrupa Birliği ülkelerine Avrupa'yı birlikte savunma çağrısında bulunan Merkel, sadece ulusal düzeyde değil, Avrupa Birliği seviyesinde de ekonomik teşvik programına ihtiyaç duyulduğunu, Almanya'nın da buna katkı sağlamaya hazır olduğunu kaydetti. Merkel, Avrupa'da maske sıkıntısına dikkati çekerek maskelerin Almanya'da veya Avrupa'da üretilmesi gerektiğini, bunun için Avrupa Birliği ülkeleriyle koordinasyon sağlamaya çalışacaklarını belirtti. Koronavirüs salgınının yayılmasını önlemek için getirilen tedbirlere Almanya'da çoğunlukla uyulduğunu belirterek halka teşekkür eden Merkel, bu tedbirlerin kaldırılması için tarih vermenin henüz erken olduğunu söyledi.
in der letzten Woche bereits mit dem Robert-Koch-Institut abgestimmte Regelungen für den Aufenthalt von Saisonarbeitern in Deutschland.